Shoo-da-ba-dee-ba, shoo-ba-ba-dee-ba, shoo-ba-ba-ba-dee-ba-ba.
Şenol Hocam, şimdi bu özellikle sezaryenle doğan bebeklerde daha çok olmak üzere yeni doğanın geçici solunum sıkıntısı diye bir şey var.
Evet.
Bunu bazen sık yaşıyoruz. Hani bir süre bebeği göreceğiz, bir solunum sıkıntısı var diyoruz. Onunla ilgili biraz bilgi verir misiniz?
Şimdi şöyle, e, tabii e, yeni doğan geçici takipnesi diyoruz sizin de bahsettiğiniz gibi. E, bu bebekler genellikle preterme, prematüre, yani erken doğan bebeklerde çok sık rastladığımız bir e, hastalık grubu. E, bu bebekler e, erken doğduğu için, henüz hazırlıksız olduğu için, akciğerindeki sıvıyı henüz atamadığı için veyahut da fazla sekresyon, o, akciğerlere fazla sekresyon dolduğu zaman bunu e, hazırlıksız bir şekilde doğuma geldiği zaman bebekler, e, bunlar solunum sıkıntısıyla karşımıza geliyor.
Çünkü o sıvıyı atamıyor, hava giriyor o esnada.
Atamadı, atamadıkları için. Evet.
Peki hocam, sezaryenle normal doğumun farklarından biri olarak da bu söyleniyor değil mi?
Evet, aynen.
Sıvı değişimi.
Tabii, tabii. Şimdi şöyle, e, sezaryen doğum e, bir şekilde bir takım risk faktörleri nedeniyle, zorunluluk nedeniyle sezaryene alınıyor.
Zorunlulukla oldu.
Dolayısıyla bebeğin o süreçte e, doğuma hazırlıksız bir şekilde, çünkü doğum eylemi başlamadan sezaryene girdiğimiz için, evet, evet başlamadan, bebeğe sinyaller gelmeden, bu hazırlık e, yapılmadan e, yakalandığı için bebek akciğerdeki sıvıyı henüz atamamış oluyor.
Kasılmalar başlamadan.
Oysa doğum eyleminde, normal bir doğum eyleminde, travayında e, annenin ağrıları başlıyor. O uyarılar sinirsel olarak ve hormonal olarak bebeğe gidiyor ve bebek de artık kendi içinde bir düzenleyici bir sistemle o sıvının hem yapımını azaltıyor hem de o sıvının akciğerden atılacak işte lenf yollarıyla, e, bir takım yollarla atılmasını e, sağlayarak e, doğuma hazırlanmaya başlıyor.
Genital kanaldan geçişte değil mi hocam?
Evet, evet. Genital kanaldan geçişte bir de bir pres oluyor göğüse, baskı oluyor.
Onun gibi bir bası oluyor.
O baskıyla da bir miktarda ağız içinden çıkarıyor tabii.
Kolay oluyor.
Ve bu şekilde bebek hani daha az yeni doğanın geçici takipnesine. E,
Yeni doğanın geçici takipnesi de gerçekten çok geçici olabiliyor değil mi? Belki birkaç saatlik gözlem sonrası bile
evet, tabii tabii. Biz evet, e, sizin de dediğiniz gibi biz de e, bebekleri ilk e, solunum sıkıntısı olduğu zaman hemen buna gerekli müdahale yapalım demiyoruz. Önce bir gene bebek gözlem odasında izliyoruz. Bir yarım saat, bir saat bakıyoruz. Hemşire hanımlar orada oksijen veriyor. Rahatlamadığı zaman değerlendiriyoruz. O zaman e, yoğun bakım alıyoruz. Bazen bunlar sadece hud içi veya hani küvez içindeki oksijenle çok e, bir iki saat içerisinde rahatlıyor. Hatta bunları yatırmadan tekrar anne yanına veriyoruz. Ama bazıları bu oksijen desteğiyle rahatlamayınca e, özel bir takım destek tedavilerimiz var. E, nazal C PAP dediğimiz sadece solunumun sonunda bir akciğerlere hava basıncı oluşturarak bebeği rahatlama yöntemi. Eğer bu da yeterli olmazsa bu sefer bebeği entübe, yani e, soluk borusuna özel bir hortumla makina desteğiyle hem solunumun başı hem solunumun sonunda destekleyen bir e, mekanik e, ventilatör desteğiyle bebeğe gerekli desteği, solunum desteğini sağlıyoruz rahatlayana kadar.
o da toparlıyor kısa bir sürede.
Tabii, tabii genellikle şöyle söyleyeyim, hani e, Bu yeni doğan geçici takipnesi yedi saat ile yedi gün arasında değişebiliyor. Çok nadiren böyle on dört gün, on beş güne kadar süren vakalarımız oluyor ama bunlar çok nadir.